Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Neydi isim?
Müzeyyen.
Müzeyyen. Müzeyyen, senin sıranı okudular mı?
Evet.
Kaç dediler sana?
otuz bir.
Senin sıran kaçtı?
otuz bir.
Doğru, tamam. Güzel. Müzeyyen'cim hoş geldin. Ee, biz...
Oldu mu yani şimdi? Doğru bildim.
Yok kızım, daha başlayacağız. Daha, daha yapacağız.
Ha, tamam, tamam.
Daha, daha değil, daha değil, daha değil kızım, daha değil.
Tamam, tamam.
Ee, bizim bir reklamımız var. O- Onda oynayacak yüzlere bakıyoruz.
Hı hı.
Dışarıyı gördüm, bayağı kalabalık e, dışarısı.
Çok önemli değil dışarıdakiler.
Çok iddialısın.
Zaten.
Aa, çok güzel Müzeyyen. Bir ilk önce seni biraz tanıyalım mı?
Ee, tamam. yirmi iki yaşındayım. Boyum bir yetmiş iki. Ee, kilomla paylaşmak istemediğim bazı durumlar var.
Kiloyu e, soru işareti yapıyorum buraya.
Ee, evet, yapabiliriz.
Burç var mı sende?
Gözlerimin rengini bilmiyorum. Koç.
Peki.
Evet. Bildiğim yerden soruyorsunuz hep.
Koç. E ama şimdi kızım biz de yani zorlamak istemeyiz baştan.
Hı hı, hı hı.
Müzeyyen, daha önce tecrüben var mı senin ya?
Evet.
Ne?
Bahar Canlı'nı biliyor musun? Onun dondurma klibinde oynamıştım. Tam da konuyla alakalı.
Dondurma klibinde.
Evet, evet.
Oo Müzeyyen çok güzel.
Yaz meyvesi tadında.
Onu biz sektördeyiz bilmiyoruz ya, nasıl oldu o iş?
Ah, lütfen.
Allah Allah. Müzeyyen'cim çok güzel. Ee, çok bayıldım.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ee, kan grubu da gerekiyor bize ama.
Ee, neydi o?
Onu bil.
Anneme sorabilir miyim?
Onu sonra çıkışta falan öğren, sor kızım. Şimdi acelesi yok ya, onu öğrenirsin.
Ben onu sorarım hemen.
Onu sor çünkü kan grubu gerekli. Çünkü sette bazen e, bir şeyler oluyor falan.
Çok çok özür dilerim.
Tabii.
Anne! Benim kan grubum lazımmış buraya. Bilmiyorum. Hı hı. Tamam. Tamam söylüyor. Sıfır pozitifmiş. Öptüm aşkım. Bay bay.
Sıfır pozitif ne? A B sıfır pozitif değil mi kan grubu oluyor?
Nasıl ne? Sıfır sıfır değil mi sadece?
Tamam, ben buraya yazayım. Eğer bir sıkıntı olursa yanlış kandan ölebilirsin.
Neyse. Okey.
Yani öyle mi oluyor bilmiyorum ama. Ee, Müzeyyen'cim şimdi sana e, deneyeceğiz role uygun musun diye. Ama onun öncesinde biraz senin duygu durumlarını falan daha iyi oynayabiliyor musun? Onlara bakmak için bir ağlayıver bakalım güzel kızım benim.
Tamam.
Hadi bir ağla bakalım biraz ağla.
Ne alakası var konumuzla?
Aa, ama bir bakacağız ona.
Tabii beni biraz üzmen lazım.
Müzeyyen ee, sevgilin seni aldatmış.
Oo, biliyorum onu zaten.
Biliyor musun onu?
A, tabii yani onu konuştuk geçen ya, hallettim ben onu.
Tırnağın kırılmış kızım.
<gasps>
on, on puan çok güzel, çok güzel.
Hangisi?
Şaka yaptım, gerçek değil. Şaka yaptım. Rol için, oyun, iş için. Müzeyyen'cim e, sinirlenme ya. Nasıl sinirleneceksin?
Sen o zaten o kafandaki o garip şeyle. Tamam. Oldu mu?
Biraz taklit geldi ama bana bir. Birin, birinden mi esinlendin?
Yani idolüm dedim ya Bahar diye.
Hmm. Peki, peki, peki. Ee, kızım şimdi e, telefonla arayacağım ben seni. Kötü haber alacaksın. Bakalım nasıl tepki vereceksin.
Tamam.
Tamam mı? Telefonu çalıyor gibi yapacağım.
Lü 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 lü.
Ama benim zil sesim böyle değil.
Ulan benim de sesi böyle olsun be kardeşim ya. Nasıl bir mırıldanır mısın biraz?
İşte dondurma şarkısı.
Dondurmam gibisin birazcık yesem çok fena. Allah.
Alo.
Alo Müzeyyen.
Efendim?
No, sorma başımıza ne geldi. Tra- trafik...
Tamam, sormuyorum. Ne olmadı?
Ha, tamam tamam hadi görüşürüz. Dıt dıt dıt.
Oldu.
Kızım niye sormadın?
Ama sorma dedim.
Ama eksi puan bunu görmem. <laughs> Yani.
Ama sorma başımıza neyin gel.
Bir daha bir daha bir daha arasın ya.
Tamam hadi bir daha.
Dondurmam gibisin birazcık yesem çok zalimsin.
Alo.
Müzeyyen!
Efendim?
Sende para var mı ya? Bir para gönder. Ya oha şey diyeceğim. Babangil trafik kazasında öldü kızım. Dıt dıt dıt.
Ne?
Müzeyyen iyi misin? Ne oldu?
Benim zaten babam yok ki. Onu sormadın.
Yanlış yanlış arama olabilir o zaman. Bir daha arasın o zaman.
Ama yani üf, ama hiçbir şey yok.
Bak eksi puan vereceğim artık, buna bir tepki ver.
Tamam hayır tamam.
Birazcık yesem çok dondurma gibisin.
<laughs> Alo.
Alo aşkım benim.
Efendim.
Şey diyeceğim ya kızım ben e, biraz alkollüyüm de seni aldattım.
Okey konuşuruz o zaman.
Ama sinirlenmedin mi?
Ama buna sinirlenmeyeceğimizi söylemiştin.
E, tırnağın kırılmış kızım. Dıt dıt dıt.
Buna üzülebilirim ama sadece sen niye bana böyle yapıyorsun?
Tam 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 ona tam ona on puan veriyorum kızım.
Tırnağım kırılmadı.
Üzülme. Sen üzülme güzel kızım benim. E, Müzeyyen'cim şimdi daha iyi anlamamız için sana bazı e, yine rol denemeleri yapacağız.
Tamam.
E, okuldasın. Arkadaşın çok üzülmüş, ona e, teselli edeceksin. Aşk acısı çekiyor arkadaşın. Üzülme falan diyeceksin.
Ay tamam.
Bakalım onda nasılsın kızım? Hazır mısın? Ben senin arkadaşınım. <laughs> Ya of ya beni bıraktı gitti.
Hayatım saçmalama.
Bıraktı.
Ben buradayım, her zaman yanındayım. Hiçbir şey olmayacak.
Ya sen önemli değilsin. O yok, o yok. Seni ne yapayım ben ya? Nefret ediyorum senden.
Ama konu o değil. Ama neden o zaman şu an benimle konuşuyorsun?
Ben ilgilenmiyorum seninle. Ben senin nasihat vereyim sana istersen. Kızım kötü kötü böyle arka...
Ama saçmalama.
Ama kötü yaptın.
Ama saçmalamayın lütfen.
Üzdün. Arkadaşını üzdün. Arkadaşını.
Arkadaşımı üzmedim, ben buradayım dedim. Önemli olan benim varlığım değil miydi orada?
Ama şimdi arkadaşın demek ki senden onu istemiyor.
Ne istemiş?
Ben bilmem, arkadaşınla senin aranda.
Ama sen oynadın.
Ben bilmem, bilmem. Ben burada şeyim yani. Ee, tamam kızım, eksi puan veriyorum. Çok kötü gidiyorsun bu arada. Bayağı kötü gidiyorsun. Yani. Bu arada dondurma reklamında sadece dondurmayı yiyen e, seksi kız değil, aynı zamanda dondurmayı falan da oynayabilirsin. Bizde öyle çok geniş yelpaze. Hani dondurmayı getiren adam, kamyon.
Neli gibi peki?
Hı?
Neli gibi?
Yani şu an çilekli gibi geldi bana. O oynar mısın?
Olabilir.
Tamam. Onu, onu da, onu da deneriz biraz sonra.
Olabilir. Çileğe alerjim var ama. Sıkıntı yaratır mı?
Biraz.
Olabilir muzlu. Ya da işte vanilyalı da olabilirsin. Şey diyeceğim, şimdi bu dondurmanın biz temelinden girdiğimiz bir reklamda çekebileceğimiz için fabrikada çalışan işçi, dondurma fabrikasında çalışan işçi.
Hı hı hı. Ama benim hiç babamın fabrikaları falan yok dondurmalı.
Yok zaten bu fabrikada çalışan ameleyi oynayacaksın. Güzel kız dondurmayla ilgili arkadaşıyla konuşuyor.
Peki şey mi mesela, patron mu çok mu yakışıklıymış?
Ha ben patron yakışıklıyım.
Tamam.
Ben sana e, durum raporu isteyeceğim. Sen genel dondurmalara bakan karısın.
Ha sen misin?
Yazarım eksiği görürsün.
Tamam <laughs> tamam özür, özür dilerim.
Tersten görürsün.
Tamam pardon.
Müzeyyen Hanım bir gelir misiniz ya?
Tabii ki geliyorum hemen. Geliyorum şu an.
Müzeyyen nerede kaldın ya? on saattir seni bekliyorum.
Buradayım, buyurunuz.
O dondurma kamyonu devrilmiş, bir, bir şey eksik gitmiş kamyon.
Ama benim o kamyonun devrilmesiyle hiçbir alakam yok. Ben yapmadım onu.
Kızım bak ben sana şunu söyleyeceğim. Bir daha e, onlara dikkatli bakmazsanız seni ve geri kalan altı yüz kişi işten kovarım.
Beni kovmazsan diğer altı yüz kişi umurumda değil.
Tamam o zaman seni kovmayayım ben. Çok iyiydi kızım. Çok güzel oynadın ya.
Ay.
Bayağı başarılı, beğendim. Çok iyi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Müzeyyen'cim yavaştan artık dondurma konusuna da geçebiliriz.
Tamam.
Ee, şimdi biz dondurmalarımızda albenili dondurma reklamları çekmeye çalışıyoruz.
Nasıl yapıyoruz? Çubuklu mu külahlı mı?
Sana çubuklu yapalım.
Tamam.
Sorun olmayacaksa.
Yo, beni bozmaz.
Bozmaz mı? Tamam. Şimdi e, ben e, bizim reklamlarda efekt çok önemli. Dondurmayı yiyeceksin. Ben senin her dondurma yediğinde çatırt efektini yapacağım. Sen de dondurmanın ne kadar güzel olduğunu söyleyeceksin.
Tamam. Dondurmanın ne kadar güzel olduğunu söyleyeceğim.
Evet, ben de arkadaki erotik erotik sesim aynı zamanda erotik ses de olacak.
Ne kadar güzel peki? Ne kadar güzel dondurma.
Çok güzel dondurmalarımız var kızım. Hiç girişte veriyorduk, yemedim mi onlardan?
Diyetteyim ben.
Ama dondurma yemezsen alamayız iş.
Ama tamam tamam işte rol için dedik. Cheat day bugün. Sıkıntı yok.
Ciddi ne demek?
Nasıl anlatabilirim? Serbest her şey gibi.
Tamam tamam güzel kızım, hadi bakalım. Müzeyyen. Müzeyyen de değil mi?
Evet Müzeyyen ben.
Don- dondurmayı çıkardığın andan itibaren ben betimleyeceğim.
Ha tamam. Şimdi şöyle su.
Müzeyyen, bugün sen o dondurmayı hak ettin. Bugün kendini ödüllendirmek için güzel bir gün. İlk önce dondurma yeme, hemen yeme. Bir bak dondurmaya. Aman ya Rabbi, dondurma yanıyor, yanıyor. Ama soğuk tabii ki de, içinizi ferahlatsın diye. Şöyle bir bak, ısır, vazgeç ısırma. Biraz bekle. Dondurmayı hisset. Arkadan bir şarkı çalmasın mı? Aa, ateşe düştüm. Aa, albümden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Isır bir tane.
Boğazımı.
Isırdın mı? Ama efekt yapmadık kızım, ısır. <coughs> İyi misin? Bir kahve falan iç, bir şey. Isır kızım.
Boğazımda kaldı. Sen çok betimledin.
Isır, kütürdet bir tane. Çatırt! Aman ya Rabbi, dondurma yanıyor. Bir daha ısır kızım. Kahveyle dondurma mı içilir? Gerizekalı, koy şunu. Isır kızım. Çatatak! Güm! Dondurmaya bak! Allah!
Müzeyyencim hiç yaşamadın dondurmayı ya.
Ama yok dondurma, elime bir şey vermen lazım onu canlandırmam için. Kalemi mi ısırayım?
Dondurma. Evet.
Tamam hadi bir daha.
Tamam. Şimdi arkadaşına dondurmayı anlat. Ben şimdi böyle çok canım sıkkın. Sen dondurma yerken bak ne kadar güzel dondurma diye. Böylelikle dondurma yemeyen insanlara...
Bozar mı şey yapsam?
Isı...
Isırsam seni? Ha?
Neyi ısırsan kızım?
Şeyi, kalemi, dondurmayı.
Isır kızım ya, ısır ısır. Çok bokunu çıkar.
Okey.
Hakikaten yersen biraz garip.
<laughs> Yo, yiyemeyebilirim ama.
<laughs> Şaşırırım. Kırılmam, şaşırırım.
Tamam, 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 o iş bende.
Hatta reklamda oynatırız. Kalem yiyen dondurmayı derdi.
Zaten.
Ah çok sıkıcı bugün ya. Ne yiyorsun kızım ya?
Ama sen, ama sen daha önce hiç mini mini dondurmalarını yemedin mi?
Hı. Markamızın adını nereden biliyorsun çapkın? Kızım o mini mini dondurmaları İsrail malıymış ya, yemeyin diyorlar.
Tamam da yani ne alakası var şu anda konumuzda bunun?
Ben boykot ediyorum kızım. Ben helva e, bir de e, şalgam içiyorum.
Helva mı içiyorsun?
Helva yiyorum, şalgam içiyorum.
Tamam, bunun bir sürü çeşidi var, tamam mı?
Evet.
Biz sana uygun bir çeşidini de bulabiliriz. Tahinlisi belki helvaya benziyordur.
Öyle de mi var?
Evet.
Bak şimdi kanıma girdin. Galiba ideallerimden vazgeçip bu dondurmanın tadına bakacağım. Biraz kötü hissettim, vicdan yaptım ama tadı on numara. İyi ki de mini mini dondurmaları. Çok ama dur on puan vereyim öyle ye.
Tamam.
Çok güzel oynadın ya.
Evet.
Çok iyi oynadın kızım. Çok başarılı gidiyorsun ya.
Nereden aklıma geldi tahinli?
Nereden aklına geldi?
İşte zeka.
Kafanı kullanıyorsun. Kafanı kullanıyorsun. Çok güzel kızım, çok güzel. Şimdi bir de istersen dondurmamızı beğenmeyen birine neden beğenmiyorsun deyip döv onu, sinirlen ona.
Tamam.
Böylelikle de dondurma yemeyen insanlara da tepkimizi göstermiş olalım mini mini dondurmaları olarak.
Tamam.
Hazır mısın? Ver o dondurmayı. Ya bu amına kodumun dondurmalarını çıkarıyorlar. Her yaz aynı, her yazda şey oynuyor ya.
Pardon da sen ne konuşuyorsun acaba? Sen onun içindeki hiçbir katkı maddesi olmamasını, istediğimiz her şeyi, sütün taze taze olmasını, kremasını, çeşitlerini, yirmi farklı çeşit dondurma ne demek sen biliyor musun?
Vallahi bilmiyordum kızım ya.
Lütfen, lütfen beyefendi ağzınızı toplayın, ağzınıza da sokarım o dondurmayı.
Ben çok ikna oldum. Lütfen dondurmayı ağzıma sokar mısın?
Al.
Aa, ateşe düştüm. Aa! Mert Demir'i de ayarlamaya çalışıyoruz da ondan sürekli şey yapıyorum ben.
Yılmaz Morgül gibi oluyor seninki biraz ama.
Yılmaz Morgül'e vermemişler telifi, yazık, paylaşamamış adam. Neler olmuş neler. Aa, Müzeyyen'cim gerçekten hayran kaldım. Büyük ihtimalle seni oynatmayız ama. Kadın kastı belli oldu, biz erkek bakıyoruz.
Ama nasıl yani?
Ne yapalım kızım ya?
Bana öyle bir şey söylenmedi.
Erkek olarak bir dondurma yiyebilir misin? <clears throat> Ben de kadın olayım.
Deneriz.
Oo, tam sen erkeği oynayabilirsin. Erkek oynarsın.
Hallederiz.
Tam çık rolden çık. Beni ürkütüyorsun. Beni ürkütüyorsun.
Ee, Müzeyyen'cim tamam bu kadar e, görüşmemiz. Seni e, biz e, hafta sonu gibi saat gece üç gibi ararız ama hafta sonu. Ben o saatler müsait oluyorum.
Aa okey okey New York'ta olacağım. Zaten saat farkını öyle halletmiş oluruz.
New York'ta olacaksan kızım daha iyi. Çünkü biz de New York'a gidebiliriz hafta sonu. Bir etkinlik var.
Aa, birlikte Times'ta içtik o zaman birer Americano.
Yok dondurma yedik. Dondurma ya. Olay dondurma. Anladın mı? Tamam. Var mı sormak istediğin bir şey? Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Numaranı alabilir miyim? Çıkışta New York'ta şey yaparız, haberleşiriz gibi.
Verebilirim. Dedik ve bitirdik.